MehmetOzcan kanalına hoş geldiniz. Galatasaray neler olup bitiyor? Sabah gazetesindeki birçok haberimin devamını meslektaşlarım getirdi. Hojbjerg, Batshuayi, sağ bek transferi, Kerem Aktürkoğlu, Oğuz Aydın. Takımda neler olup bitiyor ki 3 Temmuz'da Florya'da toplanma tarihi var. Okan Hoca şu an tatilde ama cumartesi günkü Portekiz maçında Dortmund'da tribünde yerini alacak. Şampiyonayı yerinde takip edecek. Evet, kısa bir video olsun. Galatasaray neler olup bitiyor açıklayalım. Öncelikle bir şunu söyleyelim. Transfer dönemi Türkiye'de 24 Haziran'da başlıyor. Galatasaray sezonu 3 Temmuz'da açıyor ve iki ayrı kamp olacak. 3 Temmuz'da Florya'da toplandıktan sonra takım 9-18 Temmuz Avusturya'da ilk kamp, daha sonrasında bir 2-3 gün takıma izin ve 22-27 Temmuz ikinci kamp. Ben açıkçası transferlerin ikinci kampa ki bu kampa muhakkak A milli takımla şu an mücadelenin oyuncular da katılacaktır. Ki zaten Ağustos ayında da resmi maçlar başlıyor. 9 Ağustos Süper Lig başlangıcı. Onun öncesi yani 3-4 Ağustos haftası olacak tabii. Beşiktaş'ta bir Süper Kupa artı Ağustos'un ortası Şampiyon Ligi playoff'u. Galatasaray'ın zamanı var. Acele etmesine gerek yok. Evet, ErdenTimur sonrası yeni düzen çok merak ediliyordu. İbrahim Hatipoğlu Sportif AŞ'de olacak ki zaten muhasip üye olarak yönetime de katıldı. GİSİAD'da olduğu dönemde de Dursun Özbek'e dışarıdan destek verdiğini biliyoruz. ErdenTimur dönemindeki düzenin korunmasını istiyor. Nedir? Ayhan Akman yine aktif rolde olacak. Artı Fatih Demireli ki Galatasaray'ın son 2 yılda Almanya'dan yaptığı transferleri biliyoruz. KaanAyhan'ı da bunu ekleyelim İtalya'dan gelmesine rağmen. Ve Okan Hoca daha aktif olacak. Geçen sezonki başarısız transferlerde çok Okan Hoca'nın aktif parça olduğunu düşünmüyorum ben. Muhakkak bu transfer dönemi daha çok işin içine girecek. Evet, birçok isim var. Hojbjerg'le başlayalım. Hojbjerg Fenerbahçe'nin de gündeminde olan bir isim. Tıpkı geçen transfer dönemi gibi yine Galatasaray Fenerbahçe ortak oyunculara yöneliyor. Biraz da tabii bu hem menajerlerin hem oyuncuların işin ücret kısmında işine geliyor diyebiliriz. Ben şöyle yorumluyorum. 4-2-3-1 Okan Hoca'nın vazgeçmediği bir sistem ve bu sistemin Molde, Kopenhag, Sparta Prag, Fenerbahçe yani nispeten Galatasaray'ın daha bir adım önde olduğu ama istediği sonuçları alamadığı Molde dışındaki maçlarda 4-2-3-1 sistemindeki o Torreira'nın yanındaki orta saha profilleri işte Oliveira, KeremDemirbay daha defansifte gerek aslında. Evet, ana düşüncede Torreira'dan ofansif gücü yüksek bir orta saha deniyor ama Hojbjerg net şekilde Galatasaray'ın gündeminde. İşin bonservis boyutu soruldu. 10 milyon euro cevabı alındı. Oyuncu tarafı kariyerini Türkiye'ye devam etmek için 5 milyon euro beklentisinde. Mali şartları düşük değil ama bu profil Premier Lig içi transfer yapmış, Almanya'da yetişmiş iyi bir oyuncu. Belki de hani böyle çift altılı sistem diyebiliriz ki hem Torreira hem Hojbjerg oyun içinde 8 numaraya da kayabiliyorlar. Evet, Galatasaray istiyor ama bakalım Birçok isim çıkacak orta saha profillerinde. İşte Amrabat yazılıp çizildi. Yine geçen sezon benim haberimdi. Biraz da hani uçuk bir isim olarak dile getirilmişti Fofana ama benim o haberi yapma sebebim Fofana'nın Monaco ile mevcut sözleşmesini uzatmamasıydı ki halihazırda yine uzatmadı. Ama Fransa milli takımının aday kadrosunda olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Elbette kolay rakamlar değil ama nihayetinde Galatasaray Oliveira'dan da Kerem Demirbay'dan da daha iyi bir orta saha alacak. Şu anki arayışlar işte Hojbjerg'in gündemde olması bana en azından bunu söyletiyor diyebilirim. Gelelim Batshuayi meselesine. Batshuayi Galatasaray'ın gündemine doğal olarak girdi. Çünkü Fenerbahçe'deki ilk 11 şartını karşılayamadığı için serbest kalmıştı ama Fenerbahçe'de Batshuayi devam etmek istiyor. Batshuayi Galatasaray'dan çok çok iyi para talep etti. Icardi'nin arkasında sürekli yedek olacağının bilincinde. Belki de bu noktada biraz maddi açıdan kendisini tatmin etmek istiyor. Yıllık 5 milyon euro Galatasaray'a maliyeti. Ben Galatasaray'ın Batshuayi için o rakamlara çıkabileceğini düşünmüyorum. Artık Fenerbahçe'ye devam etmek istiyor. Yani başlangıçta işte iki konuştuğum oyuncu hem Hojbjerg hem Batshuayi doğal olarak Fenerbahçe'nin de gündeminde net şekilde olan isimler. Batshuayi gündeme geldi ama tekrarlayayım, en azından işin mali şart boyutunda Galatasaray'dan beklentisi yıllık net 5 milyon euro. Ben Galatasaray'ın bu ücreti vereceğini düşünmüyorum. Evet, orta saha, yedek forvet ve sağ beke geçelim. Sağ bekte WanBissaka ismi doğru, hatta listenin ilk sırasında diyebiliriz ama o oyuncunun da ben mali şartlarının kolay olduğunu düşünmüyorum ki halihazırda Manchester United'la sözleşmesini uzatmadı. İtalya'dan talipleri var ve Galatasaray'ın gündeminde başka sağ bekler de var ki bunlardan birinin Assignon olduğunu ben Sabah gazetesinde dile getirmiştim, daha doğrusu haberleştirmiştim. Assignon, yine Marsilya'dan Clauss. Bunlar önemli profiller. En azından düşünce olarak işin teori kısmı Galatasaray'da şu an doğru ilerliyor ama tabii transfer kadar takımdan ayrılacak, satılacak isimler de önemli. Bu noktada Başkan DursunOzbek gayet net bir tavır ortaya koydu. Ana parçaların kolay kolay satılmaması gerektiğini düşünüyor ki Barış Alper bunlardan biri. Ki Barış Alper'e halihazırda teklifler geliyor ama Galatasaray tarafı çok satmaya gönüllü değil. Elbette Sacha Boey gibi bir fırsat çıkar. 30 milyon euro, Bayern Münih gibi 20 milyon euronun üzerinde bir rakam. O zaman değerlendirir Galatasaray ki dünkü milli maçta forvete değil ama kenarlara geçtiğinde yine iş yaptı. Özellikle sanırım yanlış görmedim, Kenan Yıldız'ın offside'dan sayılmayan golünün başlangıcı da mükemmel pas attı Barış. Yani hep böyle repertuarını geliştiriyor. Artık böyle 10 numara pasları da atıyor. Nihayetinde oyun içinde zaten gücüyle çok fark yaratan bir isim. Burada iş biraz KeremAktürkoğlu diyorum ki onun da turnuvaya golle başlamasına sevindim. Özel bir kariyer. 4 sezonluk Galatasaray kariyeri bugün sanırım baktığımda 44 gol 32 asist gibi, yani 70'lerin üzerinde bir gol katkısı var. İstatistik olarak zaten Kerem Kolay kolay eleştirebilecek bir oyuncu değil. Aynı şekilde milli takımda da Dünya Kupası elemelerinde golü vardı. Avrupa Şampiyonası elemelerinde golü vardı ve turnuvada da golü oldu. Bu güzel Kerem için. Sonuçta bunlarla moral motivasyonu iyi seviyeye çıkacak ve performansını olumlu etkileyecek. Hali hazırda da Kerem'e 3 teklif geldi. Onları ifade edeyim. Rusya'dan Spartak Moskova, İspanya'dan Real Sociedad ve Suudi Arabistan'dan bir takım. Kerem turnuva sonrasını beklemek istiyordu ki lafı gelmişken şunu da söyleyeyim. Hojbjerg de Galatasaray tarafına turnuva sonrasında karar vereceğini söyledi. Çok normal Avrupa Şampiyonası'nda mücadele eden oyuncuların turnuva sonrası kararını vermesi ki bence bu Galatasaray'ın biraz transfer politikasını etkileyecek. O yüzden ben 22 Temmuz diyorum böyle kafamda düşündüğüm zaman. Temmuz ayı daha hareketli geçecek. Şu an Haziran ayının ortasında olsak da Kerem'e gelirsek de ben hani Galatasaray tarafı Barış'ı nasıl net şekilde satmak istemiyorsa Kerem'e çok zorluk çıkarılacağını düşünmüyorum. Burada biraz çünkü Kerem'in yerine gelecek oyuncu da belirlendi diyebiliriz. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın transferinde evet Beşiktaş'ta masada ama Galatasaray'ın ben burada en ciddi rakibin Ajax olduğunu düşünüyorum. Farioli etkisiyle ki Oğuz'la çalışmıştı. 8 milyon euro Alanyaspor'un Oğuz Aydın için istediği bonservis bedeli. Galatasaray 4 milyon euroya çıkıyor artı takasta ki ismi de paylaşabilirim. Eren Aydın geçen sezonu Çorum'da kiralık geçirmişti. Oğuz Aydın ve KeremAktürkoğlu ile menajeri aynı. Artık yani orada bir şekilde o formüller üretiliyor. Şartlar zorlanıyor. Oğuz Aydın için de Galatasaray ihtimalinin olduğunu hatırlatayım. Satılacak oyuncu dersek burada en net isim tabii ki Zaniolo. Burada da Galatasaray değil, Zaniolo bunu istiyor. Artık kariyerini Galatasaray'da devam etmek değil, Türkiye'ye dönmek değil, İtalya'ya dönmek istiyor. İtalya'da da hali hazırda Milan, Fiorentina, Atalanta ihtimalleri var. Artık ben Zaniolo konusunda işin imza boyutunda, satış boyutunda. Burada tabii Galatasaray Zaniolo'yu transfer ederken George Gardi 15 milyon euroya getirip 25 milyon euroya satacağını ifade etmişti ama bunu gerçekleştiremedi Galatasaray kısa vadede Aston Villa ile yaptığı anlaşmada. Onun dışında bakacaksak şunu söyleyebiliriz tabii Galatasaray açısından. 3 Temmuz beklememiz gerek Galatasaray'ın toplanma tarihini. Okan Hoca sürekli telefonla iletişim halinde ve tekrarlayayım Dortmund'da Avrupa Şampiyonası'nda yerinden takip edecek. Daha sonrasındaki kamp önemli tabii Galatasaray açısından. 9 Ağustos'ta başlıyor ki ben de Galatasaray kampını yerinde takip etmeyi düşünüyorum. Evet, videoyu bitireyim. Hani çok da laf salatası yapmayayım. Biraz videolar ara verme durumunda kalmıştım. Geçerli sebebim de var. İş yoğunluğundan ziyade ablamı Endonezya'ya kalıcı olarak yolcu ettim. Ona da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Cevaplarınıza, yorumlarınıza uzun süredir dönüş yapamıyordum. Sözüm söz, bu hafta elimden geldiğince herkese geri dönmeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.